Arkadaşlar herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. E, bugün yeni bir ürün incelemesiyle sizlerleyim. Gelin hep beraber Tombow S H üç yüz Grip modelini inceleyelim. E, Made in Japan yazımızı görüyoruz yine. E, bu okul paketi olarak geçiyor. E, bir adet Tombow'un S H üç yüz model mekanik kalem. sıfır yedi iki B ucumuz ve Tombow'un ünlü Mono serisi silgimiz var. Küçük boy. Kutu içeriği bu şekilde. Klasik uç diyor. E, Tombow Türkiye Facebook ve Instagram adreslerinin temsil ediyor yazımız var. Arkasına döndüğümüzde S H üç yüz Grip sıfır yedi Made in Japan, ergonomik tasarım, metal clips, metal uç, uzun silgi, monolit, klasik uç olarak açıklaması, yani hepsini alt alta koymuşlar. Ucun açıklaması esnek, kolay kırılmaz, doygun siyah renk, eli ve kağıdı kirletmez. Mono plastik silginin iz bırakmaz, yanlış yapmaz. <laughs> Güzel bir yazı olmuş bence, yanlış yapmaz. E, bordo rengini ben tercih etmiştim. Bunu ben on üç doksan beş gibi bir fiyata almıştım. Ya da on iki doksan beşti sanırım, tam hatırlamıyorum ama. Şu anda herhalde o fiyatlara bir bakarız birazdan. Bordo rengini ben o zaman en ucuzu buydu arkadaşlar. E, onun için bunu tercih ettim. Hep beraber dikkatlice açalım istiyorsanız. Yine söyleyeyim ya, çok dikkat edin böyle açarken incilmesin bir tarafınız. Şu şekilde önümüze döküldü. Evet, kalemi elimize aldık öncelikle. Ee, burada seri numarası var. S H Y R otuz bir R yedi Burgundy diyor. Burada numarası var. S H üç yüz Grip sıfır yedi Japan. Şöyle, e, grip, Faber-Castell'in grip serilerinde olduğu gibi dönen bir silgisi var. Beyaz. Oldukça iyi düşünülmüş. E, basma hissiyatı varla yok arası gibi bir şey. E, sessiz yani oldukça. Bunu çok beğendim.
Maalesef yine sadece tek eksiği içine girmemesi uç kısmının. Ee, herhangi bir masada falan bir şeyse ya da böyle yere düşecek bir konumdaysa, hani hissediyorsanız öyle, ucu bu şekilde açık bırakabilirsiniz. Hani düştüğü zaman uç kırılır en azından. Ee, metal kısma herhangi bir zarar gelmez. Hani o şekilde düşünebilirsiniz. Burada ucumuz var. on iki adet. Tombow'un klasik bildiğimiz gibi paket. E, bunların renkli olanları da çıktı. Uç kutularının görmüşsünüzdür. Onlar da güzel bir detay. Ve silgimiz burada minik beyaz. Tombow. E, Japonca yazılarımız var. Bu şekilde. E, ben çok beğendim kutu içeriğini gerçekten. E, kalem de oldukça iyi. Bakalım, e, hiç kullanmadım ben bunu daha önce. İlk hissiyat olarak, yani izlenimim olarak hissiyatı çok çok kaliteli geldi. E, her ne kadar plastik gövde olsa da işte silikon tutma yeri falan, e, gerçekten güzel düşünülmüş. E, şöyle diğer renkleri de var. İsterseniz bakalım. Evet, bizim rengi en başa koymuşlar. E, böyle bir askeri yeşil, haki yeşil tarzı bir renk var. Çimen yeşili var. Böyle lime sarısı gibi, limon sarısı olanı var neon renklerden. Ma- gökyüzü mavisi var. E, bu tarz gidiyor yani. Pembeleri işte turuncusu falan. E, böyle alabilirsiniz. Şöyle hatta neon yeşil, neon, neon sarı, fuşya, pembe, e, mavi, turuncu, siyah, beyaz. E, kendi tarzınıza göre alabilirsiniz. Tabii zevkler, renkler tartışılmaz. O şekilde bir tercih yapabilirsiniz. Bakalım mesela ha, şu uç kutularını şuna bahsetmiştim. E, şimdi kalemin rengine göre yanında mesela turuncu ise turuncu, mavi ise mavi kutu, pembe ise pembeye yakın bir kutuda uçlar geliyor. E, bunlar da oldukça güzelmiş. E, güzel düşünülmüş bence. Neon. Hatta pastel renklerini falan da görmüştüm. Şöyle yeni yeşil, evet bu şekilde gelen. Mesela bakalım bu siteden, e, ne kadarmış. Ya bu arada herhangi bir ki hiçbir yerde bir sponsor veya herhangi bir şey ya da reklam gibi düşünmeyin. Hani belirtmeme gerek yok da. Hani o şekilde düşünmeyin. E, kendim satın aldım. Hani bir sponsor veya herhangi bir sitede reklam falan almadım. Hani sadece bilgi amaçlı size gösteriyorum. E, on dokuz lira yirmi kuruş bir ücreti varmış. Mesela bu Amazon'da daha ucuz, e, olabilir. Oraya da bakalım. Amazon nokta com sitesi.
Evet, şöyle S H üç yüz. E, fiyatlarını takip edin ya. Sürekli zaten e, birkaç tane daha ürün arasınız yanına. Kargo da ücretsiz gelir. Mesela benim ürünüm şu an on yedi lira otuz beş kuruş incelediğimiz ama e, dediğim gibi pembe kutu var, uç kutusu. Bizimki klasik Tombow'un. E, on yedi lira otuz beş kuruş gibi bir fiyatı var. Mesela renk renk değişiyor. Bu da yirmi üç lira kırk dört kuruşmuş. E, takip edin derim. Bazen çok iyi indirimler oluyor. Hani aşağı yukarı yirmi lira gibi bir bütçeniz varsa, yani çevrenizdeki kırtasiyelere de bakın. İlla internetten alacağım diye bir şey yok. E, oralardan hem bir kalemin hissiyatına bakarsınız. Belki daha ucuz bulursunuz. Hani uç ve silgi ihtiyacınız yoktur. E, tek tek de alabilirsiniz. E, bu şekilde de tavsiye ederim. Ama hani maksimum yani yirmi, işte yirmi beş lira bütçeniz varsa kesinlikle önerebileceğim bir kalemdir. E, Faber-Castell bin üç yüz kırk yedi de hani yerine alabilirsiniz. Ama dediğim gibi hani yanına yedek olarak da düşünürseniz bu şekilde alabilirsiniz derim. E, bu incelememizden de bu kadardı. E, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.